Herkese merhaba, Tezer Beğenmiş ben. Eylül ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum bu videoda. Benim için oldukça ilginç bir Eylül ayı oldu. Çünkü çok sevdiğim kitaplar da oldu. Fakat gerçekten neden okuduğuma bir türlü kendimce anlam veremediğim kitaplar da oldu. Hemen ilk kitapla başlamak istiyorum. Umarım sizin Eylül ayınız benden çok daha verimli geçmiştir bu arada. Server Tanilli'nin Yüzyılların Gerçeği ve Mirası adlı bu tarih serisine başladık Eylül ayında. Aslında kitap çok kalın değil. Muhtemelen Eylül ayında bitiririz diye planlamıştık. Fakat başladıktan sonra gördüm ki birkaç tane okuma arkadaşımla birlikte okuyorum bu kitabı. Normalde okuma grupları oluşturmuyorum. Fakat başladıktan sonra gördük ki oldukça ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Bir ayda bitirmeye çalışırsak biraz yazık etmiş olacağız kitabı. O yüzden bunu ikiye bölmeye karar verdik. Yarısını Eylül ayında okuduk, yarısını da Ekim ayına ötelemiş olduk. Yüzyılların Gerçeği ve Mirası birinci cilt bu ve birinci cilt İlk Çağ Doğu Yunan Roma. Biz Doğu Yunan'ı okuduk, Roma'yı Ekim ayına ötelemiş olduk. Doğu'yla başladık. Sümerlerden, işte insanlığın ilk varoluşundan başlıyor aslında. Mezopotamya'dan, Sümerlerden. O dönemde ilk çağda ortaya çıkan uygarlıklardan bahsediyor. Onları ayrıntılı bir şekilde aslında ele alıyor. Hem ekonomik anlamdan işte tarımcılıkla mı uğraşıyorlardı? Yaşadıkları bölgede tarım nasıldı? Tarıma elverişli topraklarda mı yaşıyorlardı? Hayvancılıkla mı uğraşıyorlardı? İşte avcılıkta ne kadar iyilerdi? Hangi aletleri bulmuşlardı? Bunun dışında kültürel, sosyal açıdan ele alıyor. İşte kölelik sistemi var mıydı? Nasıl yönetiliyordu? Kendi işlerinde nasıl bir arada yaşayabiliyorlardı? Bunları anlatıyor. İlk çağda dediğim gibi kurulan uygarlıklarda. Bunların dışında eğitime katkıları ne oldu? Matematikle araları nasıldı? Astrolojiye katkıları neler oldu? Edebi anlamda neler yaptılar gibi oldukça ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Hem önemli bir dönemi aslında anlattığı için hem de ayrıntılı bir şekilde anlattığı için biraz yavaş okumaya karar verdik. Kaldı ki bu kurgu dışı bir kitap olduğu için okuduğum diğer romanların ya da hikayelerin yanında okuyordum bunu. Ayın ilk yarısında okumaya çalıştım elimden geldiğince. Birazını ayın sonuna bırakmış oldum. Yani her gün azar azar okuyarak ilerledik. Anlatmak istediğim aslında bu. Eğer tarihe ilginiz varsa ama tarihi yüzeysel değil de daha derinsel bir şekilde öğrenmek istiyorsanız sizin için güzel bir kaynak olacaktır. Daha önceden tavsiye ettiğim, okuduğum Sina Akşin'in Kısa 20. Yüzyıl Tarihi ya da Kısa Türkiye Tarihi veya Jön Türklerden bahsetmiştim size. Onlar gibi aslında yüzeysel değil, biraz daha en başından, en temelden ele alarak insanlığın hatta varoluşundan, hatta evrim sürecinden bile bahsediyor kitabın bir yerinde. İnsanlığın varoluşundan, dünyanın varoluşundan başlıyor. Daha sonra uygarlıklara geçiyor ve onlardan bahsetmeye başlıyor. Dolayısıyla dediğim gibi derinlemesine bir tarihi bilgiye sahip olmak istiyorsanız sizin için güzel bir kaynak olabilir. Yavaş yavaş kendinizi yormadan okursanız eğer kitaptan verim alabilirsiniz. Şu an burada olmayan Aslında şu kitapla birlikte de bahsedebilirim. Isabel Allende ile tanıştım ben Eylül ayında. İnanılmaz bir tanışmaydı benim için. Isabel Allende'nin Ruhlar Evi'ni okudum ben Eylül ayının ilk günlerinde ve son haftasında da Isabel Allende'den Kaderin Kızı'nı okudum. Şimdi neden ikisini birlikte anlatıyorum? Çünkü bu aslında bir üçleme. Seri Kaderin Kızı'yla başlıyor. Üçleme Kaderin Kızı'yla başlıyor. Daha sonra Sararmış Bir Fotoğraf ve Ruhlar Evi'yle son buluyor. Ben bu üçlemeyi okumayı düşünmüyordum. Hatta Isabel Allende'yi okumak da istemiyordum. Fakat Menekşe çok fazla ısrar edince, mutlaka tanışman gerekiyor deyince en azından Ruhlar Evi'ni oku bana dedi. Ruhlar Evi'ni Kindle'dan okudum ben. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım görebilmeniz için. Kurgusu inanılmaz başarılıydı. Çok keyifli bir şekilde ilerliyordu. Başladığınız zaman biraz fazla karakterlerin oluşu gözünüzü korkutabilir fakat ilerledikçe hepsi aslında yerli yerine oturuyor kafanızda. Kitabı aslında okurken aklıma biraz Yüzyıllık Yalnızlık geldi. Gabriel Garcia Marquez'in tıpkı oradaki gibi bir ailenin üç kuşak yaşamına tanıklık ediyorsunuz. Üç kuşak boyunca o ailede yaşayan bireylerin hırslarını, öfkelerini, aşklarını, onların yaşamlarını, aslında onların karakterlerini tanımış oluyorsunuz ve bu gerçekten oldukça keyifliydi. Bir sonraki kuşakta tanıdığınız bir karakterin mesela dedesiyle veya büyük annesiyle olan bağlarını görüyor olmak, gözlemliyor olmak benim için oldukça keyifliydi. Dediğim gibi biraz Yüzyıllık Yalnızlığı hatırlattı bana. Oradaki gibi aslında oradakinden biraz daha az ufacık bir büyülü gerçeklik yanı da vardı. Çok keyif alarak okuduğum eserlerden bir tanesi oldu. Ruhlar Evi aslında bir aşk romanı gibi görünüyor. Fakat kitabın ortalarından sonra Şili'nin siyasi problemlerini de okumaya, orada yaşanan siyasi olayları da okumaya başlıyorsunuz. Oralar biraz daha heyecanlı, biraz daha sürükleyici çünkü gerçek olduğunu bildiğiniz için gerçekliği okumak benim için her zaman çok daha heyecanlı oluyor. Dediğim gibi gerçek yaşamda yaşanmış sorunlar, sıkıntılar, problemler olduğunu da bildiğim için çok keyif alarak okudum. Ayrıca çok da hakim olmadığım bir konu benim Şili edebiyatı ve Şili'nin siyasi problemleri. Bunun yanında merak da ettiğim bir şey. Romanın içerisine yerleştirildiği için benim için ekstra keyif aldığım yönlerinden bir tanesi oldu. Onun dışında dediğim gibi ayın sonlarında Kaderin Kızı'nı okudum. Kaderin Kızı bu üçlemenin ilk kitabıydı. Kaderin Kızı'na başladığım zaman aslında olayların epey gerisine gitmiş oldum ben ve dolayısıyla Ruhlar Evi ile arasında bir bağlantı kuramadım. Çünkü arada bir tane daha kitap var okumam gereken. Bu da yine çok katmanlı bir kitap aslında. Karakterlerin birden fazla karakter var ve Kitabın içerisinde aşk da var, hayal kırıklığı var, kuvvetli bir mücadele var. Bunun dışında mesela içerisinde bir Çinli karakter var. Onunla birlikte Çinlilerin ritüelleriyle ilgili, işte Çinlilerin yaşam biçimleriyle ilgili, Çin kültürüyle ilgili çok fazla şey öğreniyorsunuz. Altın avcılarının anlatıldığı bir bölüm var. Orada da işte Kaliforniya'daki o altın avcılarının, başka romanlarda aslında aşina olduğumuz altın avcılarının yaşadıklarını, onların hırslarını okuyorsunuz. Aynı zamanda bunda da yine Şili toplumunun yaşadığı sorunları, problemleri de okuyorsunuz. Dediğim gibi çok katmanlı. Hem bir ailenin dramına tanıklık ediyorsunuz hem de arka planda o dönemde yakın çevrede yaşanan diğer olayları okuyorsunuz. Çok keyif alarak okuduğum, Eylül ayında belki de en sevdiğim kitaplardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Sararmış Fotoğraf da henüz bende yok. Birçok yerde de yok. Umuyorum ki yakın bir zamanda bulup onu da okuyacağım. Fakat Isabel Allende'yi bir araştırmanızı, eserlerine bakmanızı tavsiye ederim. Umuyorum ki kitaplığınıza iyi bir yazar kazandırmış olacaksınız. Daha sonra İskenderiye Dörtlüsü'ne başladık Justin'le birlikte. Bu da yine Eylül ayının başlarında okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Justin ilginç bir roman. Nasıl anlatacağımı çok da bilemiyorum aslında. Çok karışık. Yani kesinlikle odaklanarak okumanız gerekiyor. Çünkü anlatıcı değişiyor, zaman değişiyor kitabın içerisinde. Bir şimdiki zamanda yaşanmış bir şey okurken biraz sonra bakıyorsunuz ki geçmişe gidiyor. Geçmişte yaşanmış bir şey anlatıyor. Dolayısıyla odaklanarak başından sonuna kadar asla odağınızı kitaptan ayırmadan okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Çok fazla karakter var ve onları karıştırıyorsunuz. Tamam, burada Justin etrafında aslında dönüyor ama onun etrafında da çok fazla hakkında bilgi okuduğunuz karakterler var. Çok fazla bir karakter anlatılınca onun da ana karaktere yakın olduğunu zannedip biraz aklınızda tutmaya çalışıyorsunuz. Fakat ilerledikten sonra bir daha o karakteri görmüyorsunuz mesela. İlginç bir okumaydı. Zor bir anlatımı var. Farklı bir anlatım tarzı var. Ama enteresan bir şekilde seviyorsunuz da kitabı. Sonuna geldiğim zaman bana yaşattığı o zorluğa, yoruculuğa rağmen sevdiğimi hissettim. Bu da 4 tane kitaptan oluşan bir seri aslında İskenderiye Dörtlüsü. Şu günlerde de ikinci kitabı olan Baltazar'ı okuyorum. Bu da aslında böyle birbirinin devamı değil de aynı dönemi anlatıyor ama farklı karakterlerin gözünden bakarak anlatıyor. Farklı bir kurgusu var bunun da. İşte Baltazar'da da yine bu kitapta okuduğumuz aynı dönemi aslında okuyoruz ama orada da biraz Baltazar'ın gözünden, biraz başka bir karakterin gözünden okuyoruz. Hala çözebilmiş değilim aslında. Hala karakterlerle ilgili çözemediğim çok fazla şey var. Dolayısıyla dediğim gibi karışık. Bu kitabın bana hissettirdiği en yoğun duygu buydu. Çok karışık. Asla odağımı kaybetmeden okumam gereken. Fakat farklı bir okuma deneyimi sunduğu için de aslında keyif aldığım romanlardan bir tanesi oldu. Ama bir başkasına tavsiye etmem çünkü herkes bu kadar karışık ve yorucu romanları sevmeyebilirler.
O yüzden bir başkasına tavsiye edebileceğim bir kitap değil. Ve daha sonra Eylül ayında Gabriel Garcia Marquez'in Anlatmak İçin Yaşamak adlı bu inanılmaz güzel kitabına başladık. Anlatmak İçin Yaşamak da kendi hayatını anlatıyor tamamen ama çok güzel. Gerçekten tarifi imkansız. Tıpkı bir roman gibi. Sanki kendisi bir roman karakteri ve hayatını bir romana anlatır gibi anlatıyor. En başından başlıyor tabii ki birçok otobiyografik kitaplarda olduğu gibi çocukluğunu, aile yaşantısını, aile bireyleriyle olan ilişkilerini, daha sonra okul yaşamını, işte meslek seçimini, yazar olmaya nasıl karar verdiğini ve yazar olmak uğruna nelerden vazgeçtiğini, nelerle baş ettiğini anlatıyor. Ardından romanları yazım sürecini, hangi romanı ne zaman yazdığını, hangi romanı yazarken hangi karakterden, hayatındaki hangi insandan etkilendiğini, inanılmaz keyifli bir okuma. Bu da hem çok keyifli olduğu için hem de böyle çok yavaş yavaş sindirerek okumak istediğim için yarısını da bıraktım Eylül ayında. Yarısını da dedim ki kalan yarısını Ekim ayında okurum. Daha yavaş okumak istiyorum çünkü. Çok etkileyici, yaşamı zaten çok etkileyici. Birçok yazar çok fazla fedakarlık ederek zaten hayatını yazmaya adıyor ve fedakarlık yaptığı için de çok fazla maddi anlamda zorluk çekiyorlar aslında, anlatmak istediğim bu. Gabriel Garcia Marquez de onlardan bir tanesi. Dolayısıyla o zorlukları okuyor olmak oldukça etkileyici. Biraz şeyi hatırlattı bana bu da. Jack London'ın Martin Eden kitabını ama o bir roman gibi, daha roman gibi, daha kurgusal bir şey aslında, otobiyografik öğeler de olsa içinde. Bu da onun daha ayrıntılı fakat daha gerçek, bildiğiniz hayatını anlatıyor yani. Bu yüzden çok keyif aldığım, çok etkilendiğim bir yaşam öyküsü oluyor. Eğer Gabriel Garcia Marquez'i seviyorsanız okumanızı mutlaka tavsiye ederim. Mesela şey oluyor okurken, Albaya Mektup Yok kitabını yazarken kimden etkilendiğini okudum ve keşke dedim o kitabı okumasaydım da bu bilgiyle okuyor olsaydım. Zaten çok sevmiştim ama daha da anlamlı olurdu. Daha da nedenini bilerek okumuş olurdum. Yine aynı şekilde Yüzyıllık Yalnızlık romanındaki karakterleri nereden esinlendiğini mesela okuyorsunuz. Orada sürekli toprak yiyen bir karakter vardı. Onun buradaki gerçek karşılığını görüyorsunuz. Dediğim gibi eserlerini okuduysanız da çok keyif alırsınız. Okumadıysanız da zaten buradaki bilgilerle gidip o kitapları okumak çok daha keyifli olacaktır. Ben bunu yarısında bıraktım. Kalan yarısını da artık ömrünün hangi dönemine kadar yazdı bilmiyorum. Ekim ayında okuyacağım. Yaşam öykülerini okumaktan keyif alıyorsanız ve Gabriel Garcia Marquez'i seviyorsanız eminim ki severek okuyacağınız kitaplardan biri olacaktır. Anlatmak İçin Yaşamak.
Tatar Çölü'nü okudum. Kitap gerçekten güzel ama benim kadar büyük bir beklentiyle başlarsanız eğer bu güzel kitap bile size sıkıcı gelebiliyor. Bana öyle geldi. Bunu söylediğim için gerçekten utanıyorum. Tatar Çölü aslında güzel bir kitap fakat bana sıkıcı geldi. Neden? Ben kocaman bir beklentiyle başladım. Çünkü hem okuma arkadaşlarım çok övdüler. Haklılar övmekte, gerçekten güzel kitap çünkü ama onlar bu kadar övünce ve psikoloji kitaplarıyla alakalı bir video çekmiştim hatırlarsanız sevgili Esat'la. Orada Esat da tavsiye edince video sonrasında bana kitap hakkında da biraz daha farklı şeyler anlatınca kocaman bir beklentiyle başladım ben ve kitabı okurken sürekli ne olacak da ben bu kadar etkileneceğim? Acaba beni etkileyecek ne olmalı içinde gibi bir beklentiyle okudum. Aslında tamamen bir bekleyişin kitabı gibi bana kalırsa. Sabırlı bir hayatı anlatıyor. İçinde bir karakter var. Tatar Çölü'nde geçen. Asker olduktan sonra Tatar Çölü'ndeki bir yere, askeriyeye atanıyor. Görev için oraya gidiyor karakterimiz. Onun yaşamını aslında okuyorsunuz. Tamamen bekleyişle geçen, sakinlik ve sükunetle geçen, çok da aslında hayatını gözlemleyip diğer insanlarla karşılaştırdığınızda çıkarımlarda bulunacağınız bir karakter. Tatar Çölü'nün sonu aslında beni çok fazla etkiledi. Çünkü bir tercih yapıyorsunuz kendi yaşamınız hakkında ve kendi tercihleriniz doğrultusunda hayatınızı yaşıyorsunuz. Kitapta bir karakterin yaşamının tamamını okuyorsunuz neredeyse. Yaşamının sonuna geldiği zaman kendi hayatıyla ilgili sorgulamalar yaparken buluyorsunuz onu. Ve kendi hayatını, kendi tercihleri doğrultusunda yaşadığı hayatını başka hayatlarla biraz kıyaslıyor. Dolayısıyla oradaki o çelişkileri sizi biraz etkileyebilir. Beni oldukça etkiledi çünkü. Şöyle bir şey var. Kendi hayatımızı yaşıyoruz zorluklarıyla, kolaylıklarıyla. Sonuna geldiğimiz zaman sadece bir başka hayatla kıyaslarken o hayatın içindeki ufak ayrıntıları bilmeden, ufak ama etkileyici, o kişinin yaşamında ona zorluk çıkaran olayları bilmeden, o kişinin işte yaşadığı kötü anlarını bilmeden sadece sonucuyla kıyaslıyoruz. Buradaki ayrımı, buradaki yanlışı aslında biraz bana göstermiş oldu. O yüzden benim oldukça etkilendiğim, keyif aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Dediğim gibi büyük bir beklentiyle başlamayıp sadece kitaba, karaktere ve size vermek istediğim mesaja odaklanırsanız eğer çok sevebilirsiniz bence. Arkasında ufak bir yazı var. Kitap hakkında yazılmış güzel bir cümle. Tatar Çölü sadece aklıyla hareket ettiğini düşünen insanlara meydan okumak gibi büyük bir riski göze alan sıra dışı bir roman.
Sadece aklımızda değil, çünkü içgüdülerimizle de duygularımızla da bu yaşamın içinde var olduğumuz için biraz işte ikisi arasındaki farkı, sadece birini öne çıkarıp şekillendirdiğimiz yaşamla sadece diğerini, duygularımızı ve içgüdülerimizi baz alarak şekillendirdiğimiz yaşam arasındaki farkı gözlemleyebiliyorsunuz. Bu anlamda bence güzeldi. Güzel analiz yapıp karakterler üzerinde güzel sonuçlara, güzel çıkarımlara varabilirsiniz. Ve son olarak Osman Çakmakçı'dan Yaşamanın İmkansızlığı Üzerine Bir Diyalog adlı bu kitabı okudum. Kitabın adı biraz şey gibi, melankolik bir kitapmış gibi gelebilir size. Şey çağrıştırıyor hatta bana. Cioran'ın Doğmuş Olmanın Sakıncası üzerine. Fakat tam tersi aslında yaşamanın imkansızlığı üzerine bir diyalog, çok imkansızmış gibi algılanan, çok zormuş gibi algılanan yaşamı nasıl daha anlamlı, daha kolay, daha keyifli yaşayabiliriz? Biraz bununla ilgili tiyolar veriyor size. Yazarın Osman Çakmakçı'nın Konuşmanın İmkansızlığı Üzerine Bir Diyalog adlı kitabını okumuştum ben daha önce. Orada da konuşmanın imkansızlığından, iletişim kurmanın, anlatmak istediklerimizin, zihnimizdeki anlatmak istediklerimizi doğru bir şekilde ifade etmekten bahsediyordu. Onunla ilgili tüyolar veriyordu. Yaşamanın temeli de aslında iletişim, anlamak ve kendini anlatabilmek. Dolayısıyla burada da nasıl daha düzgün anlatabiliriz, nasıl daha düzgün anlayabiliriz ve anlatabildiğimiz, anlayabildiğimiz zaman da nasıl daha güzel bir dünya olur, biraz bundan bahsediyor. Anlam zorbalığı da nedir gibi bir arka kapak yazısı var mesela arkasında. İnternetten arka kapak yazısını okuduğunuz zaman da eminim ilginizi çekecektir. Bu bir diyalog şeklinde ilerliyor. Sayfanın başında bir soru var ve altında Osman Çakmakçı'nın kendince ona verdiği cevap var. Soruları soran başka birisi yok anladığım kadarıyla. Soruyu da kendisi yazmış ve altında o soruya ithafen kendi fikirlerini sizlerle paylaşıyor. Dediğim gibi daha keyifli, daha anlaşılır ve daha anlayışlı bir yaşam, biraz daha yaşanılabilir, biraz daha keyifli bir yaşam benim kitapta anladığım kadarıyla. Biraz bununla ilgili yazılar var içerisinde. Size farklı bir pencere katan, bakış açınızı değiştiren, farkındalık katan kitaplardan bir tanesi. Zaten okurken ben çok sevdiğim yerleri paylaşmıştım sizlerle. Ölümle ilgili, işte yaşamla ilgili, birlikte yaşadığımız insanlarla ilgili, daha tahammüllü bir insan olmakla alakalı çok güzel bölümler var içerisinde. Eğer bu tarz konular ilginizi çekiyorsa, okuduğunda sana farkındalık katan kitaplar hoşunuza gidiyorsa bir bakabilirsiniz. Zaten oldukça ince. Buna da bakabilirsiniz. Konuşmanın imkansızlığı üzerine bir diyalog var. O da güzeldi. Ona da bakabilirsiniz. Keyifle okuyacağınız kitaplar olabilirler. Dediğim gibi bu tür konular ilginizi çekiyorsa.
Fakat kesinlikle melankolik bir havası yok. Tam tersi. Varsa öyle melankolik bir hava zihninizde onu dağıtacak ya da işte yaşamakla ilgili fikirlerinizi biraz daha farklı bir zemine oturtmanıza yardımcı olacak kitaplardan bir tanesi. Yaşamak aslında çok keyifli ve de çok imkan dahilinde olan bir şey. Kitabın ana teması bence, çok uzattım. Ve benim bahsedeceğim kitaplar bu kadardı. Eylül ayında bunları okudum sadece. Dediğim gibi çok fazla kitap okuyamadım ne yazık ki. Önceki aylarla kıyasladığım zaman aslında önceki aylar kadar fazla kitap okuyamadım. Fakat aslında bana yetti de. Çünkü Eylül ayı hala çok sıcaktı ve ben hala çok fazla geziyordum. Sıcak havalarda kış gelecek ve bir daha bu güzel havaları bulamayacağım korkusuyla sürekli kendimi sokağa atan bir insanım ben. O yüzden bu kadar kitapla Eylül ayını kapatmış oldum. Ekim ayı umarım biraz daha artırabilirim bunların sayısını. Eğer havalar soğuk olursa. Sizler Eylül ayında neler okudunuz? Bununla ilgili yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Okuduklarınız arasında sizi etkileyen, faydalı olacağını düşündüğünüz kitaplar varsa başka insanlara da bunları paylaşırsanız çok sevinirim. Ve videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.